Putperestler.
Putperestler de yeri cehennem olacak bir başka gruptur.
Tarihte tevhid dininden uzaklaşmış bütün toplumlarda farklı ilah düşünceleri gelişmiştir. Kimileri inandıkları ilahlar adına putlar ve tapınaklar yapıp o putlara tapınmışlardır. Bu putların taştan, tunçtan veya ahşaptan yapılmasının fazla bir önemi yoktur. İnsanlar ilahları adına kendi elleriyle heykeller yapıp sonra da buna ilahımız veya bizi ilahımıza götürecek aracımız diyorlar ve o heykellere ilah diye tapınıyorlardı. Günümüzde bu tür ilah fikrini çokça görmek mümkündür. Genelde putperest denilince insanların aklına geçmişteki cahiliye toplumları ve günümüze kadar gelen Budizm dininin mensupları gelmektedir. Oysa bazı insanlar hala geçmişteki putperestler gibi sapık ilah inançlarını terk etmemişlerdir.
Bugün kimileri atalarını, kimileri devlet yöneticilerini ve kahraman gördükleri kişileri tıpkı ilah gibi görmektedirler. Putperestlik tarihin sayfalarından günümüze kadar gelmiştir. Hala kimi insanlar görmeyen, işitmeyen bu heykeller önünde merasimler yapmaktadırlar. Geçmişteki putperestlerin ayinleriyle günümüzdekilerin ayinlerinin arasında pek bir fark yoktur. Tek fark varsa o da bu uygulamaları yapanların sadece kıyafetlerinin değişmiş olmasıdır. İzlediğiniz görüntüler bunu apaçık ortaya koymaktadır.
Evet, geçmişteki putperestlikle günümüzdeki putperestlik arasında pek bir farkın olmadığını açıkça gördük. Maalesef putlar önündeki hem acı hem de bir o kadar gülünç bir durum olan bu uygulamalar günümüzde de aynen devam etmektedir.
Koca koca adamlar heykeller önünde şekilden şekile girmektedirler. Tam bir komedi. Nedir bu zavallılık? Nedir bu akılsızlık? Göremeyen, duyamayan, konuşamayan bu heykeller karşısında yapılan saygı duruşları ve merasimler putperestlikten başka bir şey değildir.
İslam'a gericilik, orta çağ karanlığı diyenler acaba şu durumları görmüyorlar mı? Binlerce yıl önceki putperest emsallerinden bu insanların ne farkı vardır? Esas gericilik bu değil de nedir? Şu çağdaş yaşam dediğiniz her tarafa put dikmek midir? Çocuklar bile bu putperestliğe alet edilmektedir. Çocuğunuzu Firavun'un putuna taptırır mıydınız?
Çocuğunuzu Zeus putuna taptırır mıydınız?
Çocuğunuzu Lat putuna taptırır mıydınız?
Çocuğunuzu Menat putuna taptırır mıydınız?
Çocuğunuzu Uzza putuna taptırır mıydınız?
Çocuğunuzu ya Hübel putuna taptırır mıydınız?
Çocuğunuzu peki Buda putuna taptırır mıydınız?
Tabii ki bunların hiçbirine taptırmaz ve taptırılmasına da müsaade etmezdiniz.
Öyleyse ona da taptırmayın. Müslümana düşen görev, kendisini ve ailesini bu ve bunun gibi küfür amellerinden uzak tutmasıdır.
İşte Müslümanlığın gereği de budur. Müslüman, kendisinin ve ailesinin dünya refahından önce ileride cehennemin yakıtı olmamasını düşünmelidir.
Ey iman edenler! Kendinizi ve ailenizi yakıtı insanlarla taşlar olan cehennem ateşinden koruyun. O ateşin başında çok sert ve şiddetli melekler görevlidir. Onlar Allah'ın kendilerine verdiği emirlere karşı gelmezler. Kendilerine emredilen şeyleri yaparlar.
Kur'an'daki ayetlerde Hazreti İbrahim putperestlerin durumunu şöyle belirtir.
İbrahim onlara, Allah'ı bırakıp dünya hayatında putları aranızda bir sevgi vesilesi edindiniz. Sonra kıyamet günü bir kısmınız diğerlerini tanımayacak, kiminiz de diğerlerini lanetleyecektir. Sizin varacağınız yer ateştir ve sizin hiçbir yardımcınız da yoktur dedi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. إن الحكم إلا لله، أمر أن لا تعبدوا إلا إياه، ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين. والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون. وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون.
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير.
Yuh size ve Allah'ı bırakıp da taptığınız putlara! Siz hiç akıllanmayacak mısınız?